Merhaba arkadaşlar, A S Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da yıldız aracından bahsedeceğim. Yıldız aracının silgi aracına bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, böyle yaptıktan sonra ardından şöyle silgi aracıyla şöyle istediğimiz gibi Evet, bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Ardından bunu böyle bu şekilde buradan arttırıp buradan renklerini değiştirebiliriz. Mesela şöyle kırmızı yapalım ve puntoyu biraz daha azaltalım. <clears throat> Evet, bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. A S Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.